Üç tane kökeni Yahudilerde olan büyük din var bugün dünyada. Musevilik, Hristiyanlık ve Müslümanlık. Bunların hepsi Yahudi mitolojisine dayanır. Şimdi Yahudi mitolojisinde Mezopotamya'dan gelen bir yaratılış fikri var. Halbuki Anaksimander'de yaratılış fikri reddedilmiş. Anaksimander'e diyorlar işte ilk madde neydi? Apeiron'du diyor. Yani sonsuzdan gelip sonsuza giden. Zaman ve mekanda sonsuz. Şimdi bana hep soruyorlar. Peki ya hocam ilk başta ne vardı? İlk başta diyorum bugün gördükleriniz vardı. Başka bir kainat vardı belki. Ya Big Bang'den önceki kainatlar vardı. Bilmem ne vardı. Fakat bir yaratılış yoktu. Bu çok mühim bunu anlamak. İnsanlığın bunu anlaması çok zor. Çünkü insan bir şey gördüğü zaman hemen şunu düşünüyor. Bunu bir yapan var. Anaksimander bu fikrin üstesinden gelebilmiş ilk insanoğlu. Yaratılış yok diyor. Ondan sonra şeye geliyoruz. Heraklitos'a geliyoruz. Heraklitos'un keşfi şu. Bir değişimi anlatmak istiyorsan neye nazaran değiştiğini söylemen